Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Natali. Bugün bir bilgelik tohumu hikayesiyle yine karşındayım. Daha önce de çekmiştim. Osho'nun Bilgelik Tohumları kitabı var. Kendi mektuplarından oluşuyor, kendi elleriyle yazdığı. Ve bunlar aydınlanmış mektuplar diye geçiyor. Çok meditatif, çok içe döndüren, derin bir anlayış veren mektuplar. O yüzden kanalımda da paylaşmak beni çok mutlu ediyor gerçekten. Önce çok kısa bir mektup olacak. Önce biraz daha derinden hissetmek istiyorsan benimle birlikte 3 tane derin nefesler alıp verebilirsin. Gözlerimizi kapatalım. Nasıl oturduğun, beni nasıl seyrettiğinin çok bir önemi yok. Sadece omuzlarını serbest bırak ve arkana yaslan lütfen. Bedenini rahatlat birazcık. İçe dönüş çok önemli. Bir şey dinlerken, seyrederken veya her ne yapıyor olursanız olun. Biliyorsunuz şu anda da mindfulness akımı var tüm dünyada. Aslında içsel farkındalık. O anda her ne yapıyorsak yapalım, yaptığımız şeyin farkında olarak hareket etme akımı. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz yavaşça ve ağzımız kapalı, sadece burnumuzdan alabildiğimiz kadar derin bir nefes alıyoruz. Ve çok yavaş veriyoruz. Kontrol et nefesini. Hemen boşaltma. Yavaş yavaş ver, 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 ver. Gözünü açmaya gerek yok. Şu an başka bir şey yapmıyoruz. Ve tekrar derin bir nefes al. Ve yavaş yavaş, yavaş yavaş bırak. Çok yavaş. İzin ver o kendi kendine yavaşça salınsın. Ve son kez derin bir nefes. Yavaşça ver. Harikasın. Şimdi 92. sayfadaki 41. mektup. Gecenin sessizliğinde birisi flüt çalıyor. Mehtap donmuş görünüyor. Bu soğuk, ıssız gece ve flütün notaları uzaktan tatlı bir rüya gibi geliyor. Bunların hepsi inanılmaz derecede güzel.
İçi boş, bambu bir kamış ne kadar nektar yağdırabilir? Yaşam da bir flüt gibidir. Kendi içinde boş, fakat aynı zamanda ahenkli notalar için limitsiz bir kapasiteye sahip. Fakat hepsi çalana bağlıdır. Yaşam, kişi onu ne yaparsa o olur. O kişinin kendi yaratımıdır. O sadece bir fırsattır. Ne tür bir şarkı söylemek istediği tamamen kişinin kendi seçimidir. Bu insanın asaletidir. Hem cennetten hem de cehennemden şarkılar söylemekte özgürdür. Herkes kendi flütünde ilahi notalar yaratabilir. Bu sadece biraz parmaklarla uygulama yapma meselesidir. Biraz uygulama ve kazanım çok büyüktür. Sonsuzluk İmparatorluğun neşesine hiçbir şey yapmadan ulaşıldı. Her bir kalbe söylemeyi dilerim ki, flütünü al. Zaman hızla akıyor. Şarkı söyleme fırsatının geçip gitmediğini gör. Perde kapanmadan hayatının şarkısını söylemek zorundasın. Hayatımızın şarkısını zaten söylüyoruz değil mi? Gerçekten de cennetimizi de cehennemimizi de biz yaratıyoruz. Bunun farkına varmak ve yaşamımızın içini bilgelikle doldurmak bizim elimizde. Yani gerçekten bunu hak ediyoruz, biliyor musunuz? Her kalbin bunu içsel olarak bildiğini ve sadece hatırlaman gerektiğini hatırla. Hepimizin birbirinin özünü, gerçeğini ve ruhunu görebilmesi dileğiyle. Namaste.